MastVivor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük yarışma programı Survivor All Star eleme gecesinde adaya veda eden isim belli oldu. İki isimden birinin kesin eleneceğine kesin gözüyle bakılan Survivor All Star'da İstanbul'a sadece bir adım kala maalesef elenerek en üzücü vedayı yaşadı. Elenen ismi açıklamadan önce sizden ricam Survivor bilgileri için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gelelim elenen yarışmacıya. Nefise, Seda, Avatar Atakan ve Yunus Emre eleme düellosunun ilk etabında Avatar Atakan ve Nefise turu geçerken Yunus Emre ve Seda final düellosuna kaldılar. Zorlu mücadelenin sonunda kaybeden isim maalesef Seda oldu. Sizce Seda elenmeyi hak etti mi? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Survivor bilgileri için takipte kalın, hoşça kalın.